Tam 2 yıl önce bugün Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerle felaketi yaşadık.
Asrın felaketinin ikinci yıl dönümünde depremlerin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta temaslarda bulunan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Azerbaycan Mahallesi'nde açıklamalarda bulunarak deprem bölgesinde 1600 yeni iş yerinin daha imarını gerçekleştireceklerini söyledi.
Depremden etkilenen 11 şehrimizde 15 organize sanayi bölgesi ve 17 sanayi sitesi projesi için 14 milyar 700 milyon lira kaynak sağladık. OSB'lerden ve bölgeden gelen sanayicilerimizin talep ve ihtiyaçları doğrultusunda 9125 hektar büyüklüğünde 34 yeni sanayi alanını yine deprem şehirlerimizde ilan ettik. Bu sanayi alanlarını depremde iş yerleri zarar gören sanayicilerimize yeni iş yerlerinin sağlanması ve bölgeye yeni yatırımların çekilmesi için değerlendiriyoruz. Planlı sanayi alanları yoluyla sanayi sitelerinin yerinde dönüşümü ve yeni sanayi sitelerinin kurulması amacıyla bugüne kadar 6 milyar 400 milyon lira harcama gerçekleştirdik. Depremden zarar gören sanayi işletmelerinin hasarlarının giderilmesi amacıyla 2025 yılında da yine 3 milyar liranın üzerinde ödenek tahsis ettik. Kahramanmaraş'ta Pazarcık Sanayi Sitesi'nde 142 sanayi iş yerinin yapımını tamamladık. Urumoğlu ve Göksun sanayi sitelerinde 203 iş yerinin yapımını ve Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi güçlendirmesini de yine gerçekleştiriyoruz. Dünya Bankası ile birlikte yürüttüğümüz Türkiye Küçük Sanayi Sitelerinin yeniden imarı ve bölgesel ekonomik iyileşme projesinde önümüzdeki dönemde dönüşüm ve yeniden imar çalışmalarına daha da hız kazandırarak deprem bölgemizde 1600 yeni iş yerinin daha imarını gerçekleştireceğiz.